Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle Minişler Anaokulu'nda çekiyoruz. İyi seyirler dileriz. Bir de arkadaşlar çok hmm, ve çılgın olabilir diyorum arkadaşlar, yani diyorum. <laughs> O ne be? Neyse.
Ama kapıyı açıyorsun zaten ve beni çok korkutuyorsun. Aa,
Kızım öyle vurulur mu? Özür dileriz hocam, geç kaldık. Kız tutturdu illa kitabı alacağım, kitabı alacağım. Neymiş, sınav varmış da mış mış mış. Mış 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 diye mış mış mış. La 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 la. Siz Türkiye'de değiliz kız. Hanımefendi dikkat edin ama biraz ya. Neyse işte neyse neyse. Sınav varmış da tutturmuş. Yaklaşık on dakika on saniye geç kaldınız. Şey on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ha, bir susun ya. Neyse. Ee, bu kız tutturdu, kitabı alacağım alacağım. Neyse. Ah, hadi bay bay.
Yok bir şey, yok bir şey.
Neyse çocuklar. Bugün gıcık koltuk. Neyse çocuklar. Bugünkü dersimizde şöyle. Hocam konuşmanıza ne oldu? Sağlık versin diyorum bak. Allah sağlık versin. Belki hasta olmuşsunuzdur. Kız sen de diyorum ya. Ne diyorsun? Hoca hastalanmış mış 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 mış. Miş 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 miş. Al sana cevap. Allah Allah. Neyse çocuklar, bugün dersimiz hayat belgesi. Hocam uykunuz mu var yoksa ses ayarınız mı bozuk? Sus kız. Hocam ders kitaplarımı açayım mı? Çık kız. Çık, sen yan sınıftasın. Sen birinci sınıf değil. Aman ne birinci sınıf be. İşte kaçıncı sınıftan anaokuldayısın. Çık kız. Sen liseye git. Oley. Hadi eyvallah kardeşler. Ben lisede okuyacağım. Kız gel buraya. Öğretmenim ne güzel. Lisede okuyacaktın ya. Üniversiteye göndeririz ben en iyisi. Kız sen de bir havalara girdin ha. Evet evet. Ne be? Yememişimdir ben. Ne yedin ne yememişimdir. Üf, kafam yemeğe taktı. Susun artık susun. Bakın dersin hayat bilgisi. Öğretmenim niye hayat bilgisi? Üf, hayat bilgisi işlemek istemiyorum. Çok sıkıcı. Azıcık ilgili şeyler arıyorsunuz ama arkadaşlar ya. Bu ne böyle çocuklar, hiç ders işlemeyin mi siz siz de ya. Bu ne böyle?
Dedik yani. Ay
Üf, Evet, çıldırınca ben.
Kardeşim ne kadar
Hocam yavaş yavaş tekme tokat. Tamam tamam değil. Gıcık oldum yeter. Sandalyede başlayacağım. Gitsin ya, gitsin gebersin, ölsün gebersin. Her neyse. Birazcık filminizi sessiz çekin. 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 Neyse. Doğru düzgün ders işleyemiyoruz. Geri gir. Hocam ayıp oluyor ama çok kaba göstermiyor musunuz? Yani burası özel okul sonuçta.
Hallettiğimiz ilk görev sende, görelim bakalım.
Hoca çıldırdı.
Efendim?
Şey hocam. Ee, evet şurayı imzalatmışsınız. Bir dakika. Koltuğumu getirmem lazım. Koltuk. Tamam ben imzalayayım. Biz de afacanlaşalım.
Sormadım da. Seni vereceğim.
Kızım ne oluyor? Afacanlaşalım dedi. Dedin işte.
Aa, ne yapsam anne? Ne yapsam?
Ben dedim ama sen de afacanlaşıyor. Afacanlaşıyorsun ha. Yerler kaygan. Benim suçum değil valla. Aynen aynen onun suçu değil, yerler kaymıştır.
Aslında
Gol! Gol! La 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 la. La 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 la. Gol. Vurdu, gol oldu. Sınıfı çıldıralım. Aa! Aa! Sus!
tamam sevgilim.
Neyse hadi buyurun. İyi dersler çocuklar. Sessiz! Susun.
Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Neyse.
Biraz eğitim aldım.
Baga baga ba ba bam baram baram bam ba bam bam ba. Bir de bu pogo mudur her neyse.
Ay şöyle.
Pogo ne be? Ba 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 bam pam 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 pa pam pa pam. Mutsuzsun.
Ay şu beş dakikada bir geçemedi yani.
Eh. Vurdu öğretmen bize. Çocuklar neyse gelin şuraya düzenlenen. Düzenlenen. Çocuklar. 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 Düzenleyeceğiz öğretmenim. Düzenlenmeyeceğiz.
Nereden bildin? Çünkü hep aynı şeyi anlatıyorsun. Canım sence de bu şekilde tam biraz sıkıcı olmadı mı?
Yeter. Kafam şişti çocuğum.
Bu çok eğlenceli.
Neyse arkadaşlar. Videom biraz garip olmuş olabilir.
Ya.
Olabilir. Ya. Arabada bir işe yaramıyor her neyse. İzlediğiniz için abone olmayı beğenmeyi unutmayın her neyse. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Puh. Puh bana yani.
Seviyorum.
Neyse hadi bay bay. Kapatın şu kamerayı da. Siz kapatmazsanız ben kapatırım.